Soru çözümüne devam ediyoruz. Bakın burada verilen ifade aradaki bir açıyı bulmak için, yani arada veriliyorsa biz burada x'i bulmak için birbirinden çıkarıyoruz. Ama mutlak değer olarak düşünüyoruz biz bunu. Yani şöyle 110 110 eksi x artı 15 bölü 2, o da eşittir 12 diyoruz biz buna. Bunların farkını alıp 2'ye bölüyoruz ve aradaki açıya eşitliyoruz. Aradaki açıya eşittir. Şu açıortaylar verildiği zaman bu şekilde uyguluyoruz. 110 eksi x artı 15 bölü 12. Eksi mikroptur biliyorsunuz. Yani öndeki işaretleri ne yapar? Değiştirir. Mutlak değer içinde yazıyorum. 110 eksi x, bakın artı iken eksi oldu. Eksi 15 bölü 2. O da eşittir 12. Mutlak değeri biliyoruz. Yani biz şu işlemi yaparsak 110'dan 15 çıkarsa 95, 95 eksi x kalır. 95 eksi x. Yine içler dışlar yaptığımız zaman 2 kere 12 24'e eşittir. Bu ifadeyi mutlak değer dışına çıkardığımız zaman ya o içi sıfırdan büyükse olduğu gibi çıkar. İçi sıfırdan küçükse eksiyle çarpılarak çıkıyordu. O yüzden hemen 95 eksi x eşittir 24 veya 95 eksi x eşittir eksi 24 diyoruz. Bu işlemi yaptığımız zaman alacağı değerleri buluruz. 95 buraya ne olarak geçer? Ya da şunu bu tarafa eksi olarak alalım. Bunu da bu tarafa artı olarak atalım. Yani 95'ten 24 çıkarsa 1, 9'dan 2, 7, 71. O da eşittir x'e. X de bu tarafa ne olarak attım? Artı olarak attım. X eşittir 71 veya eksi 24 ise bakın eksi 24 ise 95 şu tarafa ne olarak geçer? Eksi olarak geçer. Yani eksi 24 eksi 95 bu sefer topluyoruz, işaretler aynı ve işaret de değişmiyor. Eksi x eşittir diyoruz. 95 ile 24'ü topladığımız zaman 9, 9, 2, 9 daha 11, 119 çıktığını görmüş oluyoruz. Ama işaret de eksi, ikisinin de işareti eksiydi. Bakın eksiyle eksi birbirini ne yapar? Artı yapar. Yani eksiyle çarptığımızda artı olur. Bunu da eksiyle çarparsak artı olur. X eşittir 119. Alabileceği değerler demek ki neymiş? Alacağı değerler 71 ve 119. Alabileceği değerler bunlar. Bize neyi soruyor? Bunların toplamını soruyor. Hemen toplayalım biz bunları. 70, 119 artı 71, 0, elde var 1, 2, 9, 1'i de indiriyoruz. 190. Bu işlemin sonucunun 190 olduğunu görmüş oluyorsunuz. Güzel bir soruyla <laughs> devam ediyoruz. Bakın burada yine bu sefer kare verilmiş bize. Karenin özelliklerini hemen hatırlayalım. Köşegenler neydi? Dik kesişiyordu. Şöyle köşegenini çizelim. Ne yapıyordu? Dik kesişiyordu. Yani şurası dik kesişir. Aynı şekilde ortalıyordu bunu. Yani şurası buraya eşit. Yine aynı şekilde şurası da buraya nedir? Eşittir. Eşit olduğunu görüyoruz. Hemen toplayalım o zaman. 17, 7 daha 24. 2'ye böldüğümüz zaman ne çıkar? 24'ü 2'ye böldüğümüz zaman 12. Yani şurası 12. Burası ne eder? 12 eder. 7'si burada. Buraya kaç kalır? 5 dediğinizi duyuyorum. Bakın 7, 5 daha 12. 12. Yine burası da 12. Yine aynı şekilde şuraya da 12 yazabilirsiniz. Köşegenler hep eşittir. Bunu hatırlamanız anlamında, yine tekrar etmeniz anlamında. Bu özellikleri yazdığınız zaman işiniz kolaylaşıyor. Bakın 12, 5, o zaman ne olur? Bu özel üçgendi. 12, 13, 5 üçgeni. Buranın 13 olduğunu ne yapıyorsunuz? Görüyorsunuz. Bunu Pisagor'dan bulalım. Bakın 5'in karesi artı 12'nin karesi eşittir. Şuraya DG'nin nesi? Karesi. Hipotenüsün karesi. 90'ın karşısındaki kenarın karesine eşittir. 25 artı 144 o da eşittir DG'nin karesine. Ne eder burası? 169. 169 o da eşittir DG'nin karesi. İki tarafa kök bindirirsek DG ne olarak çıkar? DG DG 13 olarak çıkmış. Şunu tekrar bir düzenleyelim. Biraz hızlı yaptık şu an. Bakın x eşittir kök 169. Şuraya kökle kare kök bindiriyoruz. Burada kök bindiriyoruz. Bu kök gitmiyor. Yani şöyle bir kök bindirdik biz iki tarafa da. Yani x eşittir kök 169. Bakın şuraya tekrar dikkat edelim. Yani 169 burası. Bunun karesi. İki tarafa da ne bindiriyorum? Kök bindiriyorum. Kökle karekök birbirini götürür. DG kalıyor. Yani ben buna x dedim. DG eşittir x. Şuraya DG x diyebiliriz. O da eşittir kök 169. 169 13'ün karesidir. 13 ile 13'ün çarpımıdır. Dışarı kaç olarak çıkar? 13 olarak çıkmış olur. Bir sonraki soruya bakıyoruz. ABCD dikdörtgen. Bakın ABCD dikdörtgen. İki alanı ve alan ve çevrenin toplamı soruluyor bize. Hemen şuradan Öklit uygulayabiliriz. Bakın dikdörtgenin özelliklerini hatırlıyoruz. Dikdörtgen 90 derece oluyordu. 90 derece varsa buradan Öklit alabiliriz. Bakın H, yani H kare eşittir P çarpı K. Öklit bağıntılarından bir tanesi buydu. H'ın karesi eşittir. P ister bunu alın ister bunu alın fark etmiyor. 2 çarpı 6. O da ne çıkar? H kare eşittir 12. H eşittir kök 12 olur. Yine kök bindirdik. Kök 12. İki tarafa ne yapıyoruz? Kök bindiriyoruz. Şöyle gösterelim tekrar. Bakın kök bindirdik. H eşittir ne çıktı? Kök 12 çıktı. 12 nedir? 4 ile 3'ün çarpımıdır. Yani 2 kök 3 olarak dışarı çıkmış olur. Biz burayı ne bulduk? 2 kök 3. 2 kök 3. H2 kök 3 bulduk. Yine başka şurayı bulursak ne yaparız? Ne yaparız? Yani alanı hesaplayabiliriz. Burası 6 ise şurası da 6'dır. Dikdörtgenin özelliği görüyorsunuz. Bakın 6 ise yukarısı da 6. Şu uzunluğu hesapladığımız zaman ne yaparız? Çözüme gideriz. Bunu da Pisagor'dan hesaplayalım. 6'nın karesi artı yine 2 kök 3'ün karesi 2 kök 3'ün karesi eşittir. Şuraya x diyelim. X kare. 6'nın karesi 36. 2 kere 2 4. 3 de karekökle kare birbirini götürür. Yani 4 kere 3 12 artı 12 eşittir x kare. 36 12 daha 48. 48 eşittir x kare. X ne olur? Kök 48 olur. X eşittir kök 48. Az önce yaptığımız gibi yine kök bindirdik.
Kök 48 dışarı ne olarak çıkar? 3 kere 16'dır biliyorsunuz. 16 4 çıkar. Yani 4 kök 3 olarak dışarı çıkmış olur. Eğer bilemiyorsak hemen şu şekilde yapıyoruz. 4 kök 3'ü de yazalım şuraya. 4 kök 3. Hemen işlemimizi bitirelim. 6 çarpı 4 kök 3. Alanı bu şekilde hesaplıyoruz. 6 kere yani kaç eder? 6 kere 4 24. 24 kök 3. Alanı bulduk. Çevreyi nasıl bulacağız? Hemen çevreyi de buluyoruz. 4 tane. Bakın 4 kök 3 ise şurası da 4 kök 3. Şurası da 6. Yani 2 tane 2 A artı B çevre. 2 çarpı A'mız kaç? 6 artı 2 4 kök 3. 4 kök 3. Bu şekilde bırakabiliriz. Yani 2 kere 6 12 artı 2 kere 4 8 kök 3. 12. Çevre 12 kök 3 olarak 12 artı 8 kök 3 olarak bulundu. Bakın 4 kök 3, 4 kök 3 daha 8 kök 3. Yine aynı şekilde 6 6 daha 12. Bu şekilde de hesaplayabiliyoruz. 12 artı 8 kök 3. Alan ise daha önce alanı 24 kök 3 olarak bulmuştuk. Şu şekil, yani 6 ile 4 kök 3'ü çarpıyoruz. 6 çarpı 4 kök 3, o da ne çıkar? 24 kök 3. Bize bu ikisinin toplamı soruluyor. Hemen yerine yazıp bulalım. 24 kök 3 alan 24 kök 3 artı çevreyi 12 artı 12 artı 8 kök 3 olarak bulduk.